Şu TSK'ya bilmem ne dedin ya.
Ne? Ha.
Tam sen dedin adamı bir HS attım ben.
<laughs> Mal ya, ikide bir klanı alın, klanı alın. Salak geri zekalı, almıyorlarsa niye yalvarıyorsun kardeşim? At abi bir roket. Kapıya. At abi içeri bir roket daha, dur. İçerideyiz abi. Bir kapı da burada varmış, dur bakayım.
<laughs> Yemek var mı üzerinde ya?
Yok da kilitlen alayım mı?
Ne yapalım?
Kilitlen al. K harfine bas. İkinci sıradakini al.
Ciddi denemedim galiba ben ya. Aynen almamışım. Arkadaş her yer şırınga oldu. Yemek istiyorum, şırınga veriyorlar ya.
Aynen dediğim gibi. Şey gibi. Eh. Burada yemek var. Ye bunu ya. Boşu boşuna gidik ya. Boş evmiş.
Aynen.
Gel abi.
Tabii şırınga bol, atla aşağı.
<laughs> Buna girmişler. Sen şey dedin değil mi? Şurada ev çok dedin. Nerede ev çok dedin sen? Patlamamış.
Çatışmaya girdiğimiz yer gel.
Değil mi? Ben şuradan bir şey alayım. Patlayıcı alayım. Sen de patlayıcı vereyim mi?
Olur.
Bir 200 tane 300 tane alayım ha. D slash.
Olur olur varsa.
Şu. Koru beni de, ben duruyorum şu an.
He, pardon.
Sonraki 100, 200, 300, 400, 500. Al 250 250 kırışalım.
Eyvallah. Bak şuraya girelim mi?
Şu eve mi?
Sağlama benziyor ha.
Şunu değil mi?
Aynen. Dur bir arkasına bir dolaşayım. Sağlam. Üstüne bakalım mı?
Sıkıyor. Bak abi gel. Bak çık abi.
Hadi zıpla.
Dur bir dakika bir dakika. Aşağı baksana. Zıpla. Geri atıyor direkt ya. Bir saniye bir saniye.
Şuradan şöyle.
Ben buradan bakacağım ona. Sağlam sağlam.
Gidiyorum. Lan arkası tahtaymış bunun herhalde. Yo. Vay zıplayamadım ya. Boş. Tahta olan yerde ne var acaba?
Bunun aynen burası 4x4 değil mi?
Bunun canı da gitmiş biraz ama ben sıkmışım herhalde. Sıkıyorum.
Sık sık.
Boş. Boş boş. Gel.
Bunlar gene aynı yerdeler ha.
Sıkıyorum.
Üstüne bakalım gel.
Tamam.
Sağlam.
O mazı bitti. Oha direkt chest lan. Boş.
4K taş 370 eritilmiş metal.
İnşaat engelini alalım. Dursana biraz patlayıcı mermi alayım. Şu ev patlak mıydı?
Değildi galiba.
Yüksek kuleli evden bahsediyorum. Gerçi ona giremeyiz ama şu tahta kapılı eve girelim gel ya.
İlerideki mi? Şu ilerideki patlak ya. Onun yanındakini patlattık ya biz. Şey şuradakini.
Ha doğru söylüyorsun aynen.
Şurada tepede bir kule var. Bak.
İnşaat engeli vardı lan büyük bir ihtimal.
Aa, adam burada. YouTuber bu da.
Dursana ben öldüreyim ya.
Tamam. Şu üzerindekileri alayım.
Al.
8 tane boru çıktı.
Oo iyi iyi iyi. Tamam mısın?
Tamam. Kimmiş o?
Thompson'ı varmış, niye almadın? Aldım Thompson'ı lan.
Sen mi ateş ettin?
Yo.
Biri ateş etti.
Allah ben duymadım. Şu mantarı bir patlatalım lan. Şurası patlak mı acaba? Şurası patlak değil. Oğlum bu nasıl ev? Kapısı yok lan bu evin.
Üstü de sağlam.
Üstten girek mi? Diyeceğim de.
Bence home'la girip çıkıyor bu adam.
Zıplasana patlatayım ben onu. Şimdi 3 1 3 2 3 1 3 2 şurası. 100 mermide hemen hemen yarısı gitmiş.
O çok iyi.
62 can. Ay yanlış.
Var mı bir şey?
Az siktir, odun yokmuştur. Ev boş ya. Ne oluyor lan?
Ateş yanıyor ya altında, o geçmiştir.
Gidiyorum.
Gel gel.
Aa siktir. Dur.
Anam anam.
Duvara. Aa 3 canı kalmış lan. Ha siktir. <laughs> Anasını satayım ya.
<laughs>
Adam burada mı? Yok değilmiş. Gidiyorum. Şuradan abi şey alıyorum hemen. Mermi alayım.
Benim keleş yandı. <laughs>
Kırıldı mı? Leri almıştın.
DR yanımda ya.
Ha tamam.
Ve patlayıcı mermi de kalmadı.
Gel vereyim.
Lan! Bak hala gidiyor ya.
Hayır. Hayır ben attım senin adam ya. Chest yok lan.
Ay anasını. <laughs>
Abi böyle bir şey yok. Aa burada lan. Burada burada chest burada. Boş. <laughs> Vay arkadaş ya.
Bu değil, keleşi de yaktık boşu boşuna. <laughs>
159 mermi var abi. Bir kapı daha patlatırım ben.
Heli gelmiyor mu buraya?
Yok ya. Oğlum burada gül gibi ev varmış. İnşallah patlak değildir. Patlak değiller. Patlak değil. De benim param bitti. Senin paran var mı?
625 var.
625. Yapacak bir şey yok. Duvardan girsek alabilir miyiz? İki şarjör boşaltmam lazım. Sendeki patlayıcıyı da bana versene. Şuradan gireyim ha. Tam şuradan.
Olabilir.
Oradan.
Şu art bir dakika ateş etmesene. Burası ne? Ben burayı çözemedim ya.
İşte soban olduğu yer orası.
Ha, fırının olduğu yer, pardon. Tamam. 275.
57. Adamı öldürdüm lan.
<laughs> O fırınlar çalışıyor.
Oo. Güzel. Güzel patlayıcı mermi çıktı abi. Tüfek gövdesi. 14 tane şey. Metal boru. Güzel. Adamın üstünde ne varmış?
7K sülfür, 30K kömür.
Adamın üstünde şeylerden mi çıktı?
Yok. Fırınlardan aldım. Oo,
O adamı da öldürdük ya. Yazın avcılık videoları da gelecek. Ava da gideceğiz.
oo.
Oo, az kalsın aşağı düşüyor. Az siktir, öldüm lan. Geldim abi, neredesin?
Şu alta gelsene. Bir silah yuvarlanmasın aşağı. Patlayıcı mermilerini alamadım ya.
Dur ben üstüme gideyim alayım da oradan.
Bir dakika dur, şu mermiyi de al. Ne olur ne olmaz.
Adam orayı kapatmasa bari ya.
Camda. HS.
Tamam. O yatakta doğamaz. O doğana kadar ben şu üstüm başıma alayım. Az siktir.
İki tane taret var, dikkat et. Ben şu salağın girdiği yere bir gireyim de. Giremiyorum. Beni düşürdü biri.
Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Kim piçi öldürmüş seni?
Aynen. <clears throat>
Gördüm piçi.
Ben eve bir home atayım.
Aa! Piçe bak. Helal olsun lan.
Vurdun mu?
Vurdu, öldürdü adam. Neyse kardeşim, iyi geceler o zaman ya.
Aynen ya. Ben de home atayım çıkayım ondan sonra.
Tamam. Hadi kendine iyi bak.
Hadi iyi geceler. Görüşürüz yarın.
Görüşürüz kardeşim.